Evet, devam ediyoruz. Konuğumuz var. TEMSA CEO'su Tolga Kaan Doğancıoğlu konuğumuz. Hoş geldiniz yanımıza.
Merhabalar.
Şimdi TEMSA'dan bahsedeceğiz. İhracattan, üretimden bahsedeceğiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan da biraz evvel Millet Bahçesi'nin açılışında, Ümraniye Belediyesi'nde Millet Bahçesi'nin açılışında %9'un üzerinde, 9'u aşan bir büyümeden bahsetti. Dünkü açıklamalarında da çift haneye doğru gidiyoruz dedi. Şimdi Türkiye ekonomisinde pandemide özellikle üretimin güçlü olduğunu, dolayısıyla bununla beraber güçlü bir ihracatının olduğunu gördük. Şimdi sizler ticari araç üreticisiniz. Bu anlamda konumumuz nedir? Türkiye'nin konumu nedir ticari araç üretiminde?
Türkiye ticari araç üretiminde çok güçlü. Avrupa'nın ikinci büyük ticari araç üreticisiyiz. TEMSA da bunun içerisinde kendi segmentinde ağır ticari vasıta toplu taşıma araçlarında da önemli bir liderlik üstleniyor. Geçtiğimiz yıla göre de TEMSA açısından baktığımızda iki katın üzerinde ihracatımızın arttığı, ihracat dengemizin de ihracat lehine çok açık ara önde olduğu, yaklaşık bu sene itibariyle %60'ı geçecek ihracatımız toplam ciromuz içerisindeki payı. Önümüzdeki yıllarda bu peyderpey artarak 2024 yılına geldiğimizde ürettiklerinin %80'ini ihraç eden bir TEMSA bulacağız.
Avrupa'nın en büyük ikinci ticari araç üreticisi Türkiye.
Evet.
Önemli bir konumda.
Burası aslında hani çok belki de kamuoyu tarafından çok da iyi bilinmiyor ama ticari araçta Türkiye çok güçlü. Otomotiv sektörü uzun yıllardır Türk ihracat sanayini sırtlıyor, en büyük paya sahip. Bunun içerisinde önemli bir yer işgal ediyor ticari araç üretimi de. Avrupa'nın da ikinci büyük üreticisiyiz.
Evet, önemli. Şimdi bu noktaya nasıl gelindi? Nasıl bir tecrübe, Türkiye'nin edindiği tecrübe? Yani diğer ülkelerden Türkiye'yi ayıran özellikler nedir?
Kendi alanımızda TEMSA özelinden ben örnek vermek isterim. Biz otobüs ve toplu taşım araçları üretip ihraç ediyoruz. Bu araçlar göründüğünün aksine aslında oldukça karmaşık. Hem kullandıkları teknolojiler hem de her farklı ihtiyaca göre kullanıldığı yer, coğrafya, şehir, kullanım amacı bunlara göre çok büyük farklılıklar gösteriyor. Bu da üretim sırasında özelleştirme ihtiyacını çok yüksek ve bir kaçınılmaz kılıyor. Bizim Türkiye'deki en büyük avantajlarımızdan bir tanesi de gerek iş gücümüzün, işçilerimizin, gerek mühendislerimizin, gerekse yönetim kadromuzun bu tip bir esnekliği, bu tip bir karmaşıklığı yönetme becerisini hem de uzun süreler ve emeklerle üretilen bu ürünler üzerinde de iş gücünden kaynaklanan avantajımız var. Bu her ikisini birleştirdiğimizde gerek tedarik zincirinin güzel kullanılabilmesi, farklı özelleştirme ihtiyaçlarını yapabilme becerisi hem de bunu maliyet etkin yönetme avantajımız bizi bu noktaya taşıyor.
Ortaklık yapısı nasıl Temsa'nın?
Temsa'nın ortaklık yapısı geçtiğimiz sene itibariyle %50 Çek Grup Skoda, %50 Sabancı olarak bir senedir faaliyetlerimizi artan hızla bu ortaklık yapısı içerisinde sürdürüyoruz.
Skoda'nın nasıl bir katkısı var Temsa'ya?
Skoda bizim için önemli bir iş ortağı. Pek çok ortaklık aslında birbirini zaman zaman baltalayan veya gerektiği sinerjiyi yaratmayan şekilde ortak oluşabilir. Bizim durumumuzda ise dört dörtlük bir ortaklık yapısı diyebiliriz. Skoda 100 yıldan daha büyük geçmişi olan tren, tramvay, trolleybüs konusunda çok önemli bir firma. Özellikle Orta Avrupa'da, eski demir perde ülkelerinde ve Baltık ülkelerinde çok güçlü. Biz ise tarihsel olarak Türkiye, yakın coğrafya, Fransa, Amerika ve Akdeniz coğrafyasında çok üstünüz. Bu alanları üst üste koyduğumuzda bir pazar fırsatı açısından, ikincisi de ürettiğimiz ürünler ve pazara erişim biçiminden. TEMSA daha çok bayi ağıyla, acentalarıyla ve direkt iş ortaklarımıza satış yaparak büyüyen bir şirketken Skoda çok uzun zamandır elde ettiği kamu ilişkileri, ihale yönetimi, çok uzun soluklu kamu ortaklıkları yapma becerisi bizi bu ikisi bir araya geldiğinde zaten hemen ilk yılda geçen yıla göre neredeyse iki kat büyümemizin arkasında da bu ortaklığı verimli bir şekilde kullanma becerimiz ve bizim hem Temsa'nın güçlü kaslarını hem de Skoda'nın elde etmesi. Bir üçüncü de teknoloji paylaşımı.
Teknoloji. Teknolojiye geleceğiz tabii. Önemli, çok en önemli konulardan bir tanesi. Burada yerliliğiniz nedir Temsa'da? Hani üretilen otobüsteki yerlilik.
Bizim %70'in üzerinde diyebilirim üretilen her aracımız için. Tabii yerliliğin açtığı pencerede bir bugün ürettiğimiz araçlar ve gelişmekte olan dünyayı düşünmek lazım. Bir de ileriye doğru bu nasıl gelişecek diye. Orada en çok güvendiğimiz husus bizim elektrikli araçlar konusundaki yapmış olduğumuz yatırım ve batarya, batarya yönetim sistemi, araç yönetim sistemi üzerinde elde etmiş olduğumuz birikim gerek elektroniğini, gerek donanımını, gerekse bütün mimarisini ve yazılımını bizim kendi TEMSA bünyemizde Adana'da yapabiliyor olmamız.
Türkiye elektrikli araçta önemli bir mesafe kat ediyor. Yani belki hani bu elektrikli araç dönemi Türkiye için belki yeni bir fırsat. Hani herkesin eşit mesafeden başlaması, aynı yerden başlaması anlamında belki bir fırsat yaratıyor olabilir. Bu elektrikli araçta TEMSA neler yapıyor? Elektrikli otobüs konusunda ne durumda? Üretim var mı? İhracat var mı? Ve üretimi veya ihracatı için ne kadarlık bir payı var?
Elektrikli araç bizim çok önemsediğimiz bir husus. Çok önce başlamış TEMSA bu işe, rakiplerinden daha önce. Bunun hazırlığının, bütün altyapısının kurulmuş olmasında faydasını görüyoruz. Araştırma geliştirmesini yapan, bununla ilgili tüm teknolojisine hakim olan bir TEMSA'dan bahsediyoruz. Konvansiyonel ürünlerimizi dünyanın 66 ülkesine hali hazırda ihraç ediyoruz. Şimdi elektrikli araçlarımızda dünyanın yine en sofistike, en karmaşık ve bu alanda en ileri olan memleketlerine, İsveç'e, mesela Prag'a, daha çok yeni IAA Mobility Fuarı'nda Almanya'da Münih şehrinde kullandık. Silikon Vadisi'nde elektrikli araçlarımız o bildiğimiz Silikon Vadisi'nin en meşhur şirketleri tarafından deneniyor. Dolayısıyla elektrikli araçlar bizim için vazgeçilmez bir alan. Yatırımımızın da büyük bir kısmını oraya koyuyoruz. Şöyle de bir mottomuz var. Giderek artarak oraya da yaklaşıyoruz. Sizin sorunuza da bu şekilde de yanıt vermiş de olabilirim. 2025 yılına kadar ürettiğimiz araçların %50'si elektrikli araçlar olacak. Ciromuzun da aşağı yukarı %75, %80'i bu elektrikli araç teknolojilerinden ve elektrikli araçlardan gelecek.
2025'e kadar
25'te. Her ürettiğimiz iki araçtan biri elektrikli olacak. Bütün yatırımımızı, bütün ürün kurgumuzu, bütün gelişimimizi bunun üzerine kuruyoruz.
bir şey kalmamış yani o anlamda baktığımız.
Evet, gelecek yıl hazırlıklarımız var. Şimdi bu iş tabii daha erken yol almanın, bu alanda bugün itibariyle %4, %5'e kadar payımız geldi.
Şu anda payı ne demiştiniz? Elektrikli araç.
Ama gelecek yıl bir sıçrama gelecek bununla birlikte.
Hı hı.
Ondan sonra da 2024-25 yılında da bu yarı yarıya gelecek. TEMSA'yı daha fazla başlattığı bu yolda ürünlerini ticarileştirmiş ve elektrikli araçlarını bütün dünyada gördüğümüz gibi göreceğiz.
Elektrikli araç deyince şimdi burada tamam ciddi bir hani üretim konusunda bir deneyim var. Ama elektrikli araç denildiğinde batarya tabii ki en önemli konu.
Evet.
Batarya konusunda ne yapıyorsunuz? Bataryayı TEMSA mı yapıyor? Dışarıdan mı alınıyor? Veya neler dışarıdan alınıyor?
Farklı üreticilerin farklı stratejileri var bu konuda. Biz kendi batarya teknolojimizi kendimiz geliştirmeyi, bataryalarımızı da kendimiz üretmeyi seçtik.
Evet.
Bunun arkasındaki en temel sebep de farklı şekilde de yaklaşabilirsiniz. Yani komponentleri alıp ürün haline de getirebilirsiniz.
Hı hı.
Ticari araçta özellikle elektrikli araç söz konusu olduğunda her coğrafyanın, yani İstanbul'un ihtiyacı Konya'dan farklı. Kaliforniya'nın ihtiyacı İsveç'ten farklı. Adana'nın ihtiyacı bir başka şehrimizden farklı.
Yani burada oradaki iklim özellikleri var.
Aynen öyle.
Yolların durumu, işte yokuş mu, düz mü?
Yokuş olup olmadığı, evet. Ne kadar insan taşıyacağımız, gün içerisinde ne kadar taşıyacağımız, evet, duraklar arası mesafe ne kadar, biz kilometre mi hesaplayacağız yoksa çalışma saati mi hesaplayacağız?
Nasıl bir trafiğin içinde olacağı.
Bunların hepsi ayrı bir yaklaşım gerektiriyor.
Hmm.
Biz kendi teknolojimize batarya yönetimi nasıl şarj edeceğimizi, nasıl bunun enerji sistemini yönetebileceğimizi, ısısını nasıl yönetebileceğimizi, bir de bu toplu taşıma araçları bireysel olarak bazı araçların işte bataryasının eskimesinden başka şeyinden bireysel olarak fedakarlık edebiliriz belki. O bizim satın alma tercihimiz.
Evet.
Ama toplu taşıma aracı bir şehrin kamunun malı. 7 yıl, 10 yıl o ürün özelliklerini kaybetmeden o istediğimiz menzile gidebilecek fırsatı vermesi lazım. Biz de bu hakim olduğumuz hem elektronik kartlarına, sistemine hem yazılımına hakim olmamız sebebiyle farklı şehirlere, farklı çözümler ve bunu da işte sıcaklığını yönetebilmek, sizin söylediğiniz gibi iklimi yönetebilmek, farklı coğrafi koşulları yönetebilmek açısından önemsediğimiz için Adana'daki tesisimizde bataryalarımız bizim ürettiğimiz üretim sahamızdan çıkar.
Tabii.
Yönetimini de biz bugüne kadar etkin olarak kendi teknolojimizde yapmayı seçtik. Bunun da faydasını görüyoruz.
Peki hani şimdi aklıma geldi. Bataryanın ihracatı gibi bir şey olabilir mi? Hani çok.
Olur. Bataryamızı biz ayrı bir iş kolu olarak da değerlendirebiliriz. Ama şu an için üzerinde konsantre olduğumuz şey bataryanın ömrünün doğru çalışması, İkincil ömründe bunun hala ekonomik değerini sürdürebilir olması, o konuda da bir takım gelişimler var ve batarya sistemine bu kadar hakim olunca bunun doğal uzantısı olarak da tabii o işin bir uzantısı oluşuyor.
Hı hı. Ama önce şu anda mevcuttaki üretilen otobüslerde kullanılması ve ihraç.
Tabii.
Peki şimdi ihracatınız önemli. İhracattaki toplamdaki pay, yani toplamda nasıl bir dağılım söz konusu ve elektrikli aracın ihracattaki payı ne? Yani dışarıya elektrikli araç satıyor muyuz?
Elektrik <laughs> ironik bir şekilde, çok güzel sorunuz, ihracattaki elektrikli aracın payı %100. Türkiye'de bu konuda önemli bir elektrikli araç seferberliğine ihtiyaç olduğunu düşünüyorum ben.
Yani siz burada ürettiğiniz elektrikli araçların tamamını yurt dışına satıyorsunuz.
Tamamını yurt dışına satıyoruz.
Nereye satıyorsunuz?
Şu an İsveç'e mesela, dünyadaki bu karbon salınımı konusunda en katı kuralların olduğu, en çevreci yaklaşımın olduğu yerlerde İsveç'teki adalar arasında ulaşımı bizim araçlarımız sağlıyor. Yine Skoda ile birlikte Prag'da bizim araçlarımız çalışıyor. Romanya'da yine elektrikli araçlarımız var. Testleri hem Orlando'da hem Kaliforniya'da, hatta hemen önümüzdeki hafta bu konuda önemli bir fuara da katılacağız. Yine dünyada erken örneklerinden, ilk örneklerinden biri olan şehirlerarası Amerikan standartlarına göre yapılmış şehirlerarası otobüsümüz orada hayata geçiyor.
İhalelere giriyorsunuz orada.
İhalelere giriyoruz. Toplam kullanımda Amerika bizim için özel de bir pazar. Hani o ihracat üzerinden söylemek icap ederse. Amerika gibi bir yerde yerli Türk markası olan TEMSA %10 pazar payına sahip.
Amerika'da %10'luk bir pazar payı.
Pazar payına sahibiz.
Kaç araçtan bahsediyoruz?
Amerika'daki pazar aşağı yukarı işte bizim için doygun olduğu senede pandemide biraz hırpalandı ama 3000-4000 adetlik bir pazardır.
Hı hı.
Yani bunun içerisinde
Toplamda bunların hepsi elektrikli mi? 3004.
yok, hayır, daha elektrikli araçlar yeni geliyor. Biz o alanda önce olmak istiyoruz.
Ha, anladım.
Erkenden oradaki alanda özellikle bu işle ilgili kafayı yoran, sürdürülebilirlik konusunda gelişim fırsatı arayan bu teknoloji şirketlerinin personelleri pek çoğu Temsa'yla taşınıyor.
Peki elektrikli olarak kaç adet yurt dışına satılıyor? Adet olarak söylediğimizde.
Adet olarak gelecek, yani bu yılla gelecek yılı beraber söylersem 200 üzerinde elektrikli araç hayata geçecek.
Türkiye'de peki?
Türkiye'de çok fazla denememiz var. Bu konuda da özellikle bütün bize maalesef dışarıdaki rekabet koşullarında çok soruluyor.
Yani soruluyor mu size, geliniyor mu? Kapınız çalınıyor mu?
Yani siz kendi evinizde Türkiye'de bu konuda ne kadar fırsat yaratılabiliyor diye. Türkiye'de bu konuda bence bir topyekün belediyelerimizle birlikte bir seferberliğe, onların kaynak ihtiyaçlarının çözülmesine ihtiyaç var. Bunu ben turizmle de çok birleştiriyorum. Türkiye'deki çok önemli bir turizm ülkesi, çok önemli bir otomotiv ülkesi. Az evvel söyledik, yani Avrupa'nın ikinci büyük otomotiv ticari araç üreticisi ve yüksek teknolojili bir ürün.
Hı hı. Hı hı.
Bu ürünleri ne kadar çok Türkiye'de kullanabilir hale gelirsek hem şehirlerimizin markalaşması fırsatı, hem bu çevreci turistleri daha çok katma değerli para harcamak isteyen kişileri Türkiye'ye getirme imkanımız artar.
Hı hı.
Hem de bizlerin rekabet ortamında daha fazla fırsatı Türkiye'ye getirmemiz mümkün olur.
Evet. Bu da önemli. Tabii buradaki performans nasıl? Yani ürettiğimiz bataryadaki performanslar nasıl? Yani diğer rakipleriyle baktığımızda rekabet anlamında.
Biz farklı bir strateji gütmeye çalıştık. Çok değişik batarya sistemlerini bir arada sunabiliyoruz. Hem 9 metre aracımızda hem 12 metre aracımızda. Mesela Samsun'da daha çok yeni Aselsan'la birlikte geliştirdiğimiz pantograftan yapan, çok hızlı şarj olabilen, 80 kilometrelik menzili olan ama 15 dakikada şarj olabilen. Oranın şartlarına 15 dakikada şarj olabiliyor.
15 dakikada ne kadar menzil?
80 kilometre. Dolayısıyla bir turunu yaptığı zaman hemen tekrar şarj olabilecek, durakta yolcularını beklerken veya dönerken.
80 kilometre.
Ama bazı şehirlerimiz işte 400 kilometre, 350 kilometre menzil istiyor. Bizim 260 kilometreden 400 kilometreye kadar farklı menzil ihtiyaçlarına hizmet verebilecek bataryası. Bu da ancak kendi bataryanızı geliştirirseniz olabiliyor. Direkt herkesten aynı sistemleri alırsanız onların içerisindeki entegrasyonu ve yazılım fırsatlarını bir arada kullanmanız mümkün olmaz. Onun için biz kendi teknolojimizi geliştirmek konusunda ısrarcıyız.
Burada o zaman bir yazılımdan da bahsediyoruz ve Ar-Ge'den bahsediyoruz.
Elbette.
Ne kadarlık bir payı var yatırımda Ar-Ge'nin?
Temsa cirosunun %4'ünü, %4,5'unu düzenli olarak bu teknolojik gelişmelere ayırır. Ayırmaya da devam edeceğiz. Ciromuz büyüdükçe de o katlanarak sürecek. Biz kendimizi yani bir ulaşım şirketinden öte Teknoloji tabanlı otomotiv işi yapan bir teknoloji şirketi olarak görüyoruz. Geleceği de ancak öyle kazanabiliriz. Konvansiyonel sadece hani bir çoğu kez söylenilen otomotivin düşük değer kısmında değil, yüksek değer kısmında bulunmak istiyoruz.
Artık hangi sektöre, hangi alana bakarsak artık teknoloji tarafına giriyor. Perakendeye bakıyorsunuz, o da artık teknoloji yazılıma geçiyor.
Evet.
Otomotiv dediğiniz o da yazılıma geçiyor. Dolayısıyla her alanda bir önceliğe yazılım geliyor. Diğer taraftan Haziran ayında sanırım bir sermaye arttırımı gerçekleştirdiniz.
Doğru.
Ne kadarlık bir sermaye arttırımı oldu?
Bunu toplamda 510 milyon TL'ye geldi. %143 sermayemiz arttı.
Hı hı.
Bunun birkaç tane aslında bizim için manası var. Bir tanesi çok yeni bir ortaklık yapısıyla kısa bir süre içerisinde TEMSA'ya ve geleceğine olan güveni hem yabancı ortağın hem Sabancı Holding'in değerlendirmiş olması ve bu bahsettiğimiz teknolojik yatırımları ve büyümeye karşı ihtiyaç duyulabileceğin kaynağın sağlanmış olması şirketin öz sermayesinin varlığını daha da güçlendirmesi açısından önemli. Bir de hep bütün çalıştığımız paydaşlara TEMSA'nın ileriye, geleceğe güvenle bakan, teknolojik yarışın içerisinde geride kalmayacak, tam aksine öncü olacak bir şirket olduğunu göstermesi açısından ben çok önemli buluyorum.
Hı hı. Bir de eksik kalmasın otonom araçlar.
Evet.
O da çok konuşuluyor. Önümüzdeki dönemde yani elektrikli araç dönemi ile birlikte veya o oturduktan sonra otonom araçları çok fazla konuşmaya başlayacağız. O anlamda neler yapıyorsunuz?
Bu yani o teknoloji yolunda çalışmamamız mümkün değil.
Çalışıyor musunuz? Hı.
Üzerinde hem akademisyenlerle hem de TEMSA Ar-Ge ekibi içerisindeki bulunan bizim kendi yazılım ve uzman mühendislerimizle bu konuda çalışıyoruz. Denemelerini sürekli yapıyoruz. Fabrika içerisinde kullanmakta olduğumuz bir aracımız var. Kapalı yollarda. Otonom araç, tabii otonom deyince seviyeleri de var. Yani bugün en basitinden aracın üzerinde sadece hız sabitleyici ve fren yapabilen sistemler de otonom ama bizim hedeflediğimiz bir sürücüsüz aracın kapalı kampüs ortamlarında kısa süre içerisinde yürüyebilir, gidebilir ve yolcularını güvenle taşıyabilir olması. İnsan taşımacılığı içerisinde olduğumuz için insan sağlığını gözetmemiz lazım. Onun için çok dikkatli davranıyoruz bu konuda.
Hı.
Hem çevredeki insanlara zarar vermemek hem de taşıdığımız kişileri konforlu götürebilmek için. Bunun ilk uygulamaları düşük hızlarda ve kapalı ortamlarda, üniversite kampüsü olabilir, fabrikaların içerisindeki alanlar olabilir. Göreceğiz.
Gelecek yani otonom araçlar da kaçınılmaz mı?
Kaçınılmaz yani o kaçınılmaz. Elektrikli araç teknolojisinin olgunlaşması otonomun gelmesini hızlandırıyor. Çünkü orada bir itki sistemlerindeki rahatlık var.
Hı hı.
İstediğiniz hızda aracı sürmeniz ve yavaşlatmanız daha kolay elektronik sistemlerle.
Anladım. Peki bu dönemde en çok konuşulan otomotivde çip krizi. Çip krizi nedeniyle işte üretimde aksayan dünya devleri var.
Siz bundan nasıl etkilendiniz? Etkilendiniz mi?
Bütün endüstri etkilendi. Bütün hatta uluslararası oyunculardan da hemen hemen fabrikasını durdurmayan kalmadı.
Kalmadı.
Çok şükür diyorum, bizim tedarik zincirindeki arkadaşlarımızın muazzam bir gayretiyle biz bugüne kadar bunu hissetmedik. Zorluğunu hissettik ama üretimimiz durmadı. Büyük bir gözyaşı ve emek var arkasında bunun bu şekilde yürümesi için, temin edilebilmesi için, bulunabilmesi için, zamanında müşterilere araçların teslim edilebilmesi için.
Temin edebilmesi için, bulunabilmesi için. Teslimat sürelerinde sıkıntı var mı?
Teslimat sürelerinde sıkıntı olmadı ama ne oldu? Teslimat boyları uzamaya başladı bizim temin ettiğimiz malzemeler açısından.
Anladım.
Bir de bütün endüstri olarak çok yüksek maliyet artışlarıyla yüzleştik. Ondan kaçınamadık. O bizim şirketlerimizin üzerinde kaldı. TEMSA da bundan maliyet artışı olarak bu çip krizinden etkilendi.
Yani üretimde herhangi bir aksama olmadı ama maliyetleriniz arttı.
Doğru. Evet.
Böyle bir yansıması oldu.
Evet.
Ne kadar daha devam etmesini beklersiniz? Yani üretimi aksatabilme ihtimali var mı?
Şu an yani bunu iyi yönetmeye çalışıyoruz.
Sıkışıyor musunuz yani mesela?
Diğer bütün sektördeki arkadaşlarımız gibi diyeyim. Her birimiz çok büyük efor sarf ediyoruz. Yakın gelecekte büyük bir sıkıntı beklemiyoruz. Zorluğun sürmesini öngörüyoruz. 2022'nin sonuna kadar da her çeyrek bir çeyrek uzuyor. Yani her seferinde bir çeyrek daha, bir çeyrek daha bu krizin uzayacağını görüyoruz. Ona göre de önlemlerimizi hepimiz almaya çalışıyoruz.
Yani yeni yatırımların devreye girmesi gerekiyor ki o çipi tedarik edebilmeniz. Çünkü bakıyoruz sağlık işte cihazlarından küçük ev aletlerine kadar her alanı etkiliyor yansıması.
Evet. Maalesef.
Cep telefonundan işte bilgisayara kadar.
Maalesef. Tabii bu hani çip krizi diye söylüyoruz ama aslında bir tedarik krizinin içerisinde yaşıyor otomotiv sanayi.
Evet. Diğer ürünlerde mesela geçtiğimiz günlerde magnezyum konusu vardı.
Zaman zaman alüminyum oluyor, magnezyum oluyor. Bazen bu bir lojistik krizi haline geliyor. Gemilerin bulunması, konteynerların bulunması, bunların işte navlun bedellerinin orantısız artması gibi. Yani son herhalde pandemiyle birlikte şirketlerin tamamı bu tedarik zincirinin yönetimi açısından biz de öyle çok yakın mücadele ediyoruz.
Peki, kolay gelsin diyelim.
Çok teşekkürler.
Başarılar dileyelim size. TEMSA CEO'su Tolga Kaan Doğancıoğlu. Teşekkürler.
Çok teşekkürler.